Zeliha'nın günlüğünde bugün Beyoğlu Belediyesi İstiklal Sanat Galerisi'ndeyiz. İstiklal Sanat Galerisi'nde Pera'dan Beyoğlu'na başlıklı bir sergi açıldı. Serginin küratörlüğünü Aramis Kalay üstleniyor. Aramis Kalay ile sohbet edeceğiz sergi üzerine.
Ne güzel.
Aramis Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi iyi. Gayet iyi geçiyor.
Sergi için öncelikle kutluyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel bir sergi olmuş.
Evet.
Bu sergi fikri nerede, ne zaman doğdu, nasıl oluştu, nasıl gelişti? Buradan başlayarak biraz sergi üzerine konuşmak isterim.
Evet. Tamam. Şöyle, <clears throat> benim Tokatlıyan'da İstiklal Caddesi üzerindeki Tokatlıyan'da atölyem var.
Evet.
Ve zaten sürekli fotoğraf atölyeleri düzenliyorum. Küçük gruplarla yapıyorum bu çalışmaları.
Evet.
Bu sefer hem Pera bölgesini içine alan hem bugünün Beyoğlu'sunu, yani geçmişi ve bugünü harmanlayan, gelecek nesillere aktaracak bir çalışma yapalım istedim. Küçük bir grupla 5 kişiyle yola çıktık. 2 yıl sürdü. Bu 2 yıl içinde tabii dijitalin verdiği sınırsız olanakla diyeyim bir taraftan binlerce fotoğraf çekildi. Onların içinden defalarca yaptığım seçkilerle her fotoğrafçıdan onar fotoğraf seçerek 50 fotoğrafla bu sergiyi açtık.
Çok güzel ve kapsamlı bir sergi olmuş.
Evet.
Ben epeyce dolaştım. Hatta bu sergiyi ikinci ya da üçüncü gezişim açıldığı günden bu yana.
Doğru. Evet.
Benim dikkatimi çeken böyle hem eskiyi hem yeniyi, yani hem geçmiş zamanı hem şimdiki zamanı fotoğrafta böyle tespit etmiş olmak. Yani sanırım daha çok böyle zaman odaklı, zamana yönelik olarak mı böyle bir temayla mı çalıştınız, yoksa hani bu bilinçli bir seçim miydi?
Evet. Bilinçli zaten konumuz o.
Evet.
Yani konumuz dünden bugüne gelen bir takım işte tarihi ya da işte binalar olsun, yaşam tarzları olsun. Çünkü binalardaki estetikten anlıyorsun o dönemin, Pera döneminin birçok bina İstiklal Caddesi ve çevresinde 1900'lerde yapılan. Bu 18. yüzyıl başlarında Osmanlı'nın batılılaşma özentisiyle başlıyor. İlk kez Fransa elçiliği açılıyor Nuri Ziya Sokak'ta, bugünün Nuri Ziya Sokağı'nda.
Evet. Evet.
Fransız elçiliği açıldıktan sonra da diğer ülke konsoloslukları açılmaya başlıyor ve o dönemi yansıtan binalar yapılmaya başlıyor. Pera bölgesi, bütün Beyoğlu'na çıkan cadde, sokaklar Pera bölgesini oluşturuyor.
Dolayısıyla bir süre sonra o Avrupa özentisi burada bir takım Avrupa'yı mağazaların açılmasına da yol açıyor. İşte Markiz mesela, pastaneler Markiz, işte yeniden açılacak kafeler, işte şapka yapanlar, ne bileyim işte giysi tasarlayanlar, satanlar.
Evet.
Böyle bir özenti şeklinde o zamanın entelektüel çevresi, yani Osmanlı ve ya da Genç Cumhuriyet entelektüelleri bu bölgeye önem vermeye başlıyorlar ve burada değişik bir yaşam sürüyor. Bunu biz binalarda görüyoruz daha çok izlerini. Yani amacımız şu, Beyoğlu İstiklal Caddesi'nden ibaret değil. Ve İstiklal Caddesi de bizim böyle yürüdüğümüz seviyede baktığımız açıdan ibaret değil. Yani kafamızı kaldırıp biraz baksak ya da binaların içine girsek ya da sokaklara girip biraz dolaşsak bambaşka şeylerle karşılayacağız ve nasıl bir medeniyetin, nasıl bir geçmişin üzerinde yaşadığımızı algılayacağız.
Tabii ki hani buradan akıp giden medeniyete, hani geçen hayat biçimine, kültüre ışık tutuyor bu çalışmalar. Bu anlamda çok çok güzel.
Evet.
Aynı zamanda da belge niteliğinde, yani kentin belleğine de katkıda bulunan, yani belleğe bir işaret düşen belki de 100 yıl sonra dönüp bakıldığında, aa önce böyleymiş, sonra böyleymiş, şimdi böyle, yani katman katman bakılabilecek şeye ışık tutan bir çalışma.
Evet. Aynen öyle.
Bu nedenle çok güzel olmuş, emeğinize sağlık.
Sağ ol.
Katılımcı arkadaşlar kimler?
Şimdi biz 5 kişiyle başladık projeye ve 5 kişiyle bitirdik.
Evet.
Asiye Perçin, Mehmet Naci Demirkol, Beril Baytan, Barkın Buluş, Fethi Baytan. Bu 5 arkadaşla yani 2 yıl boyunca evet her mevsim dolaştık.
2 yıl dediniz. 2 yılda evet, yani tabii 2 yıl içinde de her mevsimi de görmüş oldunuz.
Evet.
Her mevsimden de aktarılan fotoğraflar var.
Evet.
Daha çok böyle kapılardan içeri bakılan ya da pencerelerden başka çalışmalarda sizi zorlayan aşamalar oldu mu?
Ya şöyle, şimdi biliyorsunuz fotoğraf 1839 yılında Fransa'da icat edildi.
Evet.
Yani bunun Fransa Bilimler Akademisi'nde duyurulması. Ve çok şükür ki diyelim, en geç 10 yıl içinde Osmanlı topraklarına da geldi. Hani matbaa gibi 200 yıl sonra gelmedi. Çünkü bir taraftan Avrupalı gezginler, fotoğrafçılar, o oryantalistler dediğimiz insanlar Doğu'yu merak ediyordu. Doğu, Orta Doğu ve bu topraklara da geldiler. O dönem Osmanlı'da azınlıklar, Müslümanlara işte suret almak, fotoğraf çekmek yasak gibi algıladıkları için daha çok azınlık insanlar fotoğrafhaneler açtılar. Ve hep bu caddede açıldı. Yani Pera'nın İstiklal Caddesi dediğimiz o dönemin Pera'sında açıldı bütün fotoğraf stüdyoları.
Evet.
Hatta bu bina 1860 gibi bir tarihte, 60-70 gibi bir tarihte bu binanın yerindeki binada eski bir fotoğraf var. Sabah Joalye Fotoğrafhanesi yazıyor. Ve yanda Rus konsolosluğunun giriş kapısı görünüyor. Aynı bina.
Aynı bina.
Yani ilginçliğe bakar mısın? Yani o dönem fotoğrafları bize bir görsel bellek aktarmışlar. Biz onların fotoğraflarından Osmanlı döneminin ve erken Cumhuriyet'in yaşam tarzlarını, kim nasıl giyiniyormuş, alışkanlıklar neymiş, işte ticaret hayatı nasılmış gibi şeyler o fotoğraflardan öğreniyoruz. Biz de aldığımız o belgesel mirası diyeyim, kendi belgesel ağırlıklı fotoğraflarımızla gelecek kuşaklara aktarmayı amaçladık arkadaşlarla beraber. Burada mesela bir fotoğrafa bakarken o fotoğrafı biraz incelediğinizde Pera'dan izler görüyorsunuz o dönemden. Bu yapılarda olan bir şey.
Evet.
Mesela bugünü anlatan bir ünlü mağazanın vitrini ama bir kenarda böyle çok güzel bir taş işçiliği, binayla ilgili bir şey ya da bir kapının üzerinde ferforje bir kapı, o dönemde yapılan işçiliği şahane bir kamera görüyorsunuz. Ya o ferforje kapı Pera. Pera'da kamera falan yoktu. Ama o kamera bize bugünü de anlatıyor. Böyle bir katmanlı bir çalışma oldu. Ya güzel oldu. İlgi de çok yoğun. Yani galeri yöneticilerinin söylediğine göre bugüne kadar böyle çok yoğun ilgi gören bir sergi bu galeri zor.
Hocam, sergi ne zamana kadar devam edecek?
Bizim bu sergi 15 Ocak'ta açıldı. 23 Şubat'a kadar her gün, yani cumartesi, pazar değil her gün sabah 10'dan akşam 19.30'a kadar ziyaretçilere açık.
Güzel. Yeniden tebrik ediyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Sergiyi çok güzel. Bu sergi başka sergilerinde kapısını açsın.
Açar, biz durmayız çünkü. Bizde fikir durmaz.
Evet. Evet.
Zaten şu anda çalışmasını sürdürdüğümüz bir yıldır bir başka proje var. Belki gene burada olur, bilemiyoruz.
O proje üzerine de daha sonra yeniden sohbet edelim.
İnşallah. İnşallah.